Merhaba sevgili Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep Burcu olanlar. Şimdi sizlerin de Haziran ayını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Ve efendim Haziran ayında çok önemli gök olaylarımız var. Venüs geriliyor. E, Merkür gerilemede başlıyor ve efendim Satürn geriliyor. Bunun yanı sıra beş Haziran iki bin yirmi Neslihan Şirin ay tutulması Yay burcunda. Ee, yazarsanız ben çıkarım. Bakalım hangi evinizde geçiriyormuşsunuz Yay burcunun ay tutulması ve dolunayını. Biliyorsunuz dolunaylar ay tutulmasıyla birlikte gerçekleşiyor. Ve ay tutulmaları da altı aylık bir enerjiye e, tekamül ediyor. Yani altı aylık enerjinizi orada anlattım. Hangi evde geçiriyorsunuz ve hangi konularla ilgileniyorsunuz. Lütfen izlerseniz çok beni mutlu edersiniz. Zaten sabitlenmiş yoruma da yazdım. Ee, bu arada bütün yüklediğim aslında yeni ay ve dolunaylar çok çok önemli. Ayın kalitesini belli ediyor. Orada bir izleyiniz efendim. Şimdi geldik sevgili Akrep Burcumuza. Bu retroların da ayrı ayrı zaten hep videoları çekilmiş bulunmakta. Sevgili Akrep ve yükselen Akrepler, güneş gibi parlıyorsunuz. Bakın ama burada gece uykusuzlukları ve geçmişi bakın bakışınızda hep geçmiş. Geçmiş, geçmiş. Ama anı yaşamak zorundayız biliyorsunuz değil mi? Bu bakışınız ilk haftası yine öyle bir geçmişle alakalı ya da geçmiş, bakın çok retrolar var. Geçmişlerden gelen kişiler sizi üzebilirler. Tuzaklar ya da olumsuz düşünceler, aldanmalar, aldatılmalar, yalanlar. Çok dikkat edin. Ay ortasına doğru yine sizi bunaltabilir. Şeytan kartı ve ay kartı belirsizlikler çıktı. Fakat burada sağlam gelen de bir şeyler var. Bakın para alacaksınız, bu bir. Güzel. Ee, en azından para, iş, kariyere önem ver diyor kartlarımız zaten. Benim burada algıladığım kadarıyla güneş gibi parlayacaksınız. Bakın burada kartların çoğunluğu iyi zaten. Hemen söyleyelim. Para şövalyemiz güzel bir teklifin, bir aşk teklifinin ya da güzel bir teklifin, iş teklifinin geldiğini gösteriyor. Şeytan kartı nazara de, e, ayın ortası gibi böyle nazar e, değmiş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Ona dikkat edin. Ve burada e, çok güzel bir evlilik teklifi, tatile çıkma. Bir toprak adamından boğa, başak, oğlak olabilir. Bu da zaten para şövalyesi. Bu da boğa, başak, oğlak. Toprak gruplarıyla derdiniz varsa çözülüyor efendim. Gayet güzele dönüyor. İmparator ne demek? İmparator zaten hani yasa koyucu dedik, sağlamlık dedik, sağlam gelen bir şey dedik. Ay sonuna doğru tabii ki burada dürüst olan akrepler, e, yalan söylemeyen, titreşimi olumlu olanlardan bahsediyorum. Bütün burçlar için onlardan bahsediyorum.
Çok güzel sağlam işler geliyor. Sizi kıskananlar var zaten. Bakın bir yalandan dolandan dolayı da siz üzülmüş olabileceksiniz. Yani ilk haftası e, Haziran'ın ve burada da para ikilisi, bir para konularında ikilemde kalacağınız, işte onu mu ödeyeyim, şunu mu ödeyeyim, buna mı vereyim, ona mı vereyim ya da aşk konusunda tasasız ol. İki kişi arasında kalmak, ayın ve gezegenlerin ritmik hareketlerine uyum sağlıyorum diyeceksiniz. Çünkü ay çıkmış. Peki bu baba, güneş, anne, ay. Yani anne ve babayla da alakalı geçirebilirsiniz efendim bu ayınızı yine. Gayet güzel çıkıyor. Bu arada olumlamanızı da açalım bakalım. Bir evlilik teklifi, bir tatile çıkmayı unutmayın sakın ya da konuları geçebilir. Bakın işsizler iş teklifi de alabilir. Çünkü burada teklif güneş e, ve imparator. Devletten ataması olanlar gidebilir. Evlilik, evet, aa, ihtiyaçlar, biraz ihtiyaçlar alışverişler yapacakmışsınız. Ruh eşimle evliliği seçiyorum. Evliliğimde bolluk, berekete, güven ve sadakate, ruhen, bedenen ve zihnen anlaştığım ruh eşime kucak açıyorum diyecekmişiz. Ne kadar güzel değil mi? Yani bu bir anlamda evlilik olumlaması ya da bekar akreplere birer e, ruh eşi çağırma seansı verdi. Yani bunu lütfen yapın. Biliyorsunuz olumsuz enerjiler nazar değebilir. Benim Neslihan Şirin e, nazar büyü tılsım nasıl bozulur ya da karma temizliği ritüelim var. Lütfen izleyiniz ya da nazara üç dakikada çözüm videom var. Bunları da izleyiniz sevgili akrepler. Sizler kıskanılan tiplersiniz. Bunu söyleyeyim. O yüzden kartlarınızda böyle bu şeytan çıktı. Ama her zaman çıkmıyor. Gayet güzel. Düzeleceksiniz. iki bin yirmi sonuna kadar herkes anı, zaten hep anı yaşamalıyız. Andaki güzellikleri fark etmeliyiz. Bunun da farkına varın lütfen. Ama hani alta yorum yapıyorsunuz. Akrepler ne zaman düzelecek? Hangi burç çok iyi diyebiliriz ki? Yani herkes de şu an bir korku hakim. Sağ kalmaya çalışıyoruz çünkü hastalık kol geziyor. Lütfen dışarılarda çok gezinmeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Al Bilgi kanalına da aboneliğinizi bekliyorum. Neslihan Şirin Hayat'ta da kahve enerjiniz sizi bekliyor.